Şimdi devam Kültürel büyüklerimiz de bunlar büyük yani budur.
Ben senin yerine dönüyorum.
Enes Başkan'ın dedesi meşhurdur. Amca.
En hayatımız ilkin
He.
ilkin biz devam çiftçilik yapıyorduk. Çiftçilik yaptığı zaman bazı idarem olmuyor, zorla boğazım çıkıyor. Başka şey yok. Ayakkabı yok, bilmem ne yok. Bilirsin. Ama işin neler, neler lazım.
Evet, ne lazım? İhtiyaç nedir yani?
Ha, ha, ihtiyaç nedir? Sonra da bu iş olmaz. Ben bir ineğimiz varmış. O da sattım. Gittim ufak hayvanlar aldım. O geçiler var ya, küçük hayvanlar aldım.
Küçük baş yani. Keçi vesaire.
Evet, sonra yavaş yavaş büyüdü, büyüdü, büyüdü. İnek de aldım, öküz de aldım, bir hayvan, e, koyun da aldım, bir her şey aldım. Çok oldu o zaman. Çok oldu. Ha, ilk bir şey yokmuş. Ha, çok oldu zamanı çocuklar İstanbul'a geldi. Bu baktım idare olmuyor.
Bu sefer İstanbul'a gelen bir tane makineyle başladın. İki aldın, üç
Ha.
Önce
aldın.
Yani onlar
şey yaptı.
Fazlası aldın.
Kahta'ya, Kahta'ya çocuklara makine aldı, Kahta'da başlattı.
onlar
Yani onu diyorum hani orada bir tane hayvan aldım diye iki oldu, üç oldu ya.
Tabii.
ha, bir, bir bin ha, bir
İstanbul'a gelince de bir tane makine alıyorsun,
Tabii
hay
kuruyorsun.
makineler çoğalıyor bu
Bir tane
aynı
sefer.
makine alıyorsun.
Evet.
aynı bir hayvanımız var, o da sattım, bu ondan yani onu başladı.
Enes de bir tane makineyle başladı, şimdi şey kurdu.
Evet.
Ha, aynı.
Yani son bir hayvanı kalmış, makine alsınlar diye onu da satmış.
Ya
Ha, sonra bazı çocuklar buraya geldi, kimse kalmadı, ben o işi yapamıyorum.
Ya ya ya.
Ben market açtım köyde.
Köyde. Köyde yani bakkal.
köyde ha.
Köyde market. Ha, köyde
Hı hı.
Bakkaliye açtı, bakkaliye.
bak.
Şeyde ha, Peşval'da ha.
Ha.
Türkiye'de.
Tilkidin'de mi?
Tabii.
Ha, sen dediğinde.
Herkesin bakkal aldı.
Terk edince.
Ahırda, yani ahır idi.
O.
Burada bir oda yaptı, bakkaliye açtı.
Vay be.
O.
Ha, Tilkidin'de.
Sonra ben gidiyorum, üç ayda bir Gaziantep'e gidiyorum, Gaziantep'te mal getiriyordum.
Mal getiriyor Antep'te.
Antep'te mal alıyor.
Sonra işte böyle oldu, ahtiyarlık.
Kaç tane ev vardı, nasıl kurtarıyordu onu?
Ve çoğu çend mal havin amca Türkiye'de.
Mal pır yakın.
otuz, otuz beş kırk var.
Bir dakika Azir abi sen.
Bunu unutmayın. Ben evlendim, bir lağın içinde babam on verdi. Çoluk çocuğumu aldım, buraya geldim. Şimdi arsa aldım yetmiş üçte on, on iki bin lira. E çocuklarıma şimdi her bire bire daire verdim. Dokuz tane çocuğu her bir.
Çocuklar hangisi?
He?
Hangi çocuklar?
Hasanlar yüz, yüz elde. Şimdi kendine yer, iş yeri açtım.
Birer dükkan verdim. Herkese evlendirdim. Çok şükür herkesin işi gücü yerinde. İstanbul olmasa şimdi biz acımıza olurduk. Böyle toprağı havuçla paylaşsak yine yetmez. Allah Tayyip Erdoğan'a Allah güç kuvvet versin. Kimse ona karşı çıkmasın. O git yaş, yaşım seksen, daha böyle bir hükümet Türkiye gelmedi.
Ben duydum, ben duydum o zaman fakirlik mi?
Masallar.
Başka bir şey yokmuş.
Amcanın bir taşla kurt öldürme meselesi var, onu söyleyeyim.
Fakirlik de başka bir şey yok.
He.
Ya dedi ki, oğlum bari Tirkidine bari ki. Tabii bir, Emin abi, aynı zamanda biraz böyle yakından göster, teyze çocukları.
Ama bari tamam.
Bak birbirinin çocukluk arkadaşları, çocukluk arkadaşları, hem teyze çocukları, bir baktan da yine akraba oldu, amca çocukları da sayılır yani.
Ha.
Biraz da öyleler yani. Kader birliği bak şimdi İstanbul'a gelmişler. Dernek var, yine yan yana oturuyorlar. Ben bunlar seksen sene önce yine yan yana oturan iki küçük çocuktu.
Bir hikayesini anlatsın.
Ha, neyi hangi hikaye?
Yani geçmişten bir hikayesini anlatsın.
O, ama bizim,
Deve kola bareke, deve kola bareke.
Taşlarla bir tane kurt öldürdü, kurt.
bizim çoluk, bizim çoluk çocuk
Amca.
Taş kuyuyla bir tane kurt canlı canlı öldürdü.
buraya geldiği zaman
Deve
Allah Allah.
Amca.
de bir kuş diye çe deve marebe.
Kurt, kurt.
Kurt. Kurdu anlat.
yok olur gençler.
Kurdu nasıl öldürdün de?
He? Allah Allah.
Hem de taşla, taşla öldürmüş yani. Demek zarar vermiş.
Bıçakla mı öldü? Boğarak mı? Ne yani? Ne yaptı? Ayağını mı bastı?
Taşla, taşla.
Beş ya.
Ve
Ya hayvanlar kalmış, bir hayvanlar
zarar vermiş.
Tüfekle mi vurmuş?
Yok taşla ya.
Taşla.
Taşla.
Taşla, taşla. Kafana vurmuş işte.
Yani şimdi ihtiyar olduğuna bakma sen amca, yani zamanında ya silah falan yok ya da.
O zaman geç.
Ya.
Böyle mazeri du beşte hafta ki beşte du dildi ki. Bu aygisi hafta ki beşte du.
On gün bayram yapıyorlardı. Şimdiki gibi değil.
Bayramdan önce on gün halay çekiyorlar. Alışmak için.
Allah Allah.
Tabii. Hele davulcu çağırıyordu. Bizim Peter gelip davul çalıyor. Hani oyun, oyun olsun.
Bir de amcaya söyle, onlar daha İstanbul'a gelmeden önce Adana'ya falan bir gitmişler. Orada ne yaptınız, ne çileler çektiniz?
Ha bu da eve götür. Geri gelsin. Tamam. Eve götür.
gençler toplanıyordu, oyun oynuyorlardı. Başka köyde davulcu getiriyordu. Kızlar bir tarafta, erkekler bir tarafta oynuyorlardı. Her şey oluyordu. Neşe vardı, huzur vardı. Şimdi gibi değildi ki. Şimdi herkes trilyonluk da sanki az ölüyorlar. Herkesin ekmek derdinde.
Dost malı yok, oğlu malı yok. Bugün bugün hayvan ne böyle ma hokin digar rondan hayvan ne harman digar rondan.
Harman, harman.
Ee, ee,
Ama o بملي معدوم ما هو في بوضة كورك والله لا.
Sapla samanı öyle ayırırdık diyor rüzgarla.
O zaman hele her şey kolunda.
Şimdi, şimdi kolay.
Her şey kolay. He, şimdi kolay olmuş. Her şey de, her şey çıkmışlar.
Şimdi kolay da insan yok.
Oraları kim açıyor, kim biter?
Yenge sağ mı ya?
Yok yok yenge yok. Çok yok.
Allah rahmet eylesin.
Bizim çoluk çocuğa buraya geldiği zamanı ben dedim ki ticarete yapın. Ticarete başka bir şey yok. İlla muhakkak ticareti yapın.
Ee,
Ha. Ya şu yaptı yaptı elhamdülillah şükür. Şimdi de o diyor fabrika bilmem Habiblerde fabrika bilmem bu İspat Paşa'da fabrika her yerde fabrika açmış.
e sana sana şey bulmadılar mı?
Efendim?
Evlendirmediler mi seni?
Ya aran geçti.
Nasıl geçti?
Bu geçti geçti. Onu, onu sorma.
Ne zaman öldü yenge?
Kayboldu yani, istedi de ama olmadı, kısmet olmadı.
Ee, niye almadılar? Fabrika açıyorlar mı sana bir tane?
Ya olmadı olmadı.
Evlendirmedi işte ama.
Aa, Üzeyir de
Vallahi
Üzeyir abi.
He.
Bak diyor ki baba, babası mı?
He he.
Ben babam he.
Diyor, şimdi diyor ben çocuklarıma tavsiye ettim ticaretle uğraşın işte e, geleceğiniz ticarettedir. Ama pişmanlık yaşadığı bir şey var diyor, beni hiç evlendirmediler yani bu sırada yani. Bunu neden yapma? Yani hepiniz zengin oldunuz, para kazandınız ama bu adamı neden e, hanımsız bıraktınız?
Yok hayır. He.
Biz şimdi kimse kimse evlenmesine engel olmadı bir. İkincisi, tabii tabii.
Aradın mı istedin?
Köyde şimdi bakkal dükkanı vardı. Ben bazen gidiyordum İstanbul'dan. Gittiğim zaman e, bakıyorum ki şey yapmış bu. E, mesela o hanımlara fistanını getiriyorlardı. Gaziantep'e gidiyordu.
Evet.
Bu mesela dörtler metreden entariler çıkardı.
Ego.
Beş tane alırdı. En giden e, renkler yani.
Ego sana heykeli söylüyor.
Ya diyordum sen niye bunları fazla almıyorsun? Ya diyor para mı var ki alayım? Ben de o zaman ticareti oradan kaptım. Kafama koydum. Ben diyorum bu giden renklerden beş top alacağım. Babam İstanbul'a geldi. Bunu bir aşağı indirdim bizim depoya. Mesela o giden renk siyah değil mi? Böyle duba halinde dört beş tane duba gösterdim. Baba bak bu giden renktir. O zaman sen bana söyle diyorsun. Para yok alayım diye bak ben şimdi bu hayalini gerçekleştirdim dedim.
Vay be.
Evet, tekstilde.
Ama şey söylemiyor ama.
Evet.
Bak lafı demişler.
Doğru söylemiyor, söylemiyor.
Yok yok gerçekten bunların payı var yani.
Doğru söylemiyor.
Hayır gerçekten sen babanı niye evlendirmedin? Onu söyle.
Doğru
Bu
Ya şimdi
söyle.
adam yirmi sene bekar kalmış. Neden kalmış?
baba ben ben hep evlen dinle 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 Emin.
Bana o lazım, o.
Ben evlendirmek istedim, şu adam engel oldu. Ha, başkanın babası o bak.
Doğru söylemiyor.
Evlenmek bırakmayan o.
Ya.
Adama ne dedi biliyor musun? Mesela o zaman babam altmış beş yaşında diyordu sen doksan yaşındasın sen ne evlendireceğim diyordu. Aa o.
Abi ya.
Ha.
Allah Allah.
O da başkanın babası yani.
Ha. Ha.
Biliyorum, biliyorum.
Ha. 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 Söyle kardeşim ha.
En son nereye
Benden bir şey yok.
Hala konuşma.
Abi isterse sağa sola bakma, sadece kaynağından öğren. Gerçeği kaynağından öğren.
Kaynağında. Kimden?
Bak, e kaynağı kimdir? Kaynağı Hacı Baba'dan öğren.
Abi o diyor beni zaten evlendirmediler. Hayatta yaşadığım.
E tamam da kimin evlendirmediğini ona söyle.
Diyor ki benim dünyada yaşadığım tek şey o yani. Diyor beni evlendirmediler.
An Tam ben seni anlıyorum da.
Herkes zengin oldu, para kazandı ama ben karısız kaldım.
Doğru söylüyorsun da.
Kimin evlendirip evlendirmediğini kaynağında söyle, bana söyleme.
Ha.
Ben de ikinci evladıyım.
Sen kim evlendirmedi hadi.
Ha?
Sen sen evlenmek istedin, seni kim engelledi?
Diyor ketin haline Nazar.
La her şey geçti, her şey geçti gitti.
Bu ya bu.
Ya geç.
Geçti gitti.
Emin abi.
Ama ama. He, abi böyle.
Beş tane, ben beş tane evlendirdim. Beşi bir yere gelip beni evlendiremediler diyor.
Ne ne diyerse boş.
Aa bak, beş tane doğru bak.
Ha.
Beş tane evlendirmiş.
Demek ki malaka barkir çü sevrege. Sen şimdi anlamazsın bu kelimeyi, bilen bilir yani.
E, bu saatten sonra tabii ki.
Fark etmez ha.
Ha ha.
Yani şimdi de evlilik
Malaka barkir çü sevrege. Ya şu.
Mala
yani diyor ki o gençlik, o evlenme hevesi bu yaşta değil artık yükünü yükledim,
Şimdi gel.
ama adam altmış yaşında daha fişek gibi ya.
süreye düştü. Şimdi şimdi
Daha fişek gibi. <laughs> altmış yaşındayken bu yapılıyor abi buna. Bu haksızlık altmış yaşındayken yapılıyor.
Ya o altmış yaşındaydı. Ben evlendirecektim.
altmış yaş, sen, sen kaç yaşındasın abi?
Bak ben ben şimdi altmış altı yaşındayım.
Ee, senin yaşında. E sen şimdi ceviz kırarsın abi.
Ha ben şimdi evlendirecektim.
He.
Bu, bu dedi ki, bu oğlu dedi ki ya benim babam şimdi seksen yaşında dedi, bu ne evlendireceğiz, uğraşacağız bu.
Ha. Abi ben bir şimdi bak söyleyeceğim bak. Şimdi sen dinle abi. Bu yaşta sana Allah vermesin başına gelse. Sen şimdi karısız kalsan ne yaparsın?
He. <laughs>
O da Allah bilir, bilmiyorum yani.
Hayır hayır sen ne yaparsın? Sen ne yaparsın? Sen demez misin yazık değil mi bana ben bu yaşta ne diye karı?
Eğer, ya Bey,
He.
Sen babanı niye bıraktın bana?
eğer, eğer bulursa alacak, bulmasa da bekleyecek. Değişen bir şey yok.
Babayı, babayı,
Baba da aynısını yapmış.
Hadi gel sen konuş hadi. Hadi de sen gel konuş.
babayı çok bırak, çok konuşanlar, çok konuşanlar bırak, evlendirmek istemedi. Çok konuşanlar.
Allah Allah. <laughs> Bana geldi ha.
Yok yok. Bir şey yok.
Ona de ona. Ona de ona de. O da.
Aa bak Üzeyir abi.
Ben ben işle ilgileniyor, patronumuz oydu yani.
Gerçekten bak.
<laughs>
Hizmette o ilgileniyor. Ben ilgilenemiyordum. Ben şimdi ticaretle uğraşan adamım.
Şimdi şimdi
Zamanım olmuyordu ki eve geleyim ben yani.
ama şu var bir gerçek Ömer bak.
Ha. Mustafa Bey ilgileniyordu bu işle.
Şimdi bunun başına başına babanın başına gelen, amcamızın başına gelen, şu anda
amcamızın.
Evet.
senin başına gelse, senin çocuğun da dese ki baba sen bu yaşta niye evleniyorsun ya?
Evet. Yok, benim çocuğum benim benim çocuğum bana öyle demez, ben de öyle demedim.
Sen ne dövmez misin onu?
Eğer bulsaydı evlenirdi. Kaç defa adama hanım buldum, gittik, şahitler var. Olmadı, ben ne yapayım yani şimdi?
Oldu mu öyle?
Ya ne yapayım yani?
Oldu diyor. Abi
O zaman demesin beni evlendirmedin adamcağız haksızlık yapmış.
Ha. Ben ne yapayım yani? Ha ama adam adamda bir huy var, ben diyor yirmi beşlik istiyorum illa. otuzluk.
Oo.
Ya ya.
Aa, o kadar da olmaz.
Ha, ben ne yapayım yani şimdi?
Zor.
yirmi beş.
Ha.
E sen yirmi beşi o zaman şey yapabilir miydin yani? Olabilir miydik yani?
Oh.
Olabilir miydi?
Öyle adam adam kafaya koymuş.
Doldurabilir miydi yani?
Ya
Diyor ki, demişler ki yani burada bize seni bırakmadı ki evlenesin. Artık öbür tarafta bir huri verirler sana. Diyor ki amca da demiş ki ya orada da bir Üzeyir çıkar, o da engel olur yine demiş. <laughs>
Oraya yine engel olur.
Ne? Babam cami, ca, babam camiye gitmiş. Sabah namazına camide çıkınca bir tane genç de demiş ki amca sen camiye geldin orada yetmiş beş tane huri verirler sana demiş. Ya bu da demiş ben burada bir tane bulamıyorum. Burada yetmiş beşi ben ne yapacağım ya?
Vallahi doğru ya.
Öyle.
Allah Allah.
Şimdi bizim bu Tirkidin, Tirkidin Derneği, Allah razı olsun hepsinden, büyüklerin, küçüklerin. Böyle geliyoruz, toplanıyoruz. Muhabbetler ediyoruz, tabii kırıcı olmadan. İşte en son bir futbol turnuvası yaptık. Sizler de şahit oldunuz, teşekkür ediyoruz, yayınladınız. Yani çok muhteşem oldu. Ee, katkısı bulunanlar başta Üzeyir abi olan hepsine teşekkür ediyoruz. İşte bu güzel muhabbetlerimiz, büyük pirlerimiz bize el veriyor. Bayrak yarışıdır, kültürlerini, geçmişlerini anlatıyorlar. Biz de, de bizden sonrakilere aktaracağız inşallah.
Yani herkes, herkes piknik yapardı ama Türkiye'de bir piknik yapardı çok matrak geçerdi.
Yani bir başka, Allah şükürler olsun. Sizler geliyordunuz.
Yani herkes bayramlaşma yapıyor ama Türkiye'de bir bayramlaşma yapıyor böyle matrak geçiyor.
Evet, biz fazla fazla da şey yapmıyoruz.
Güzel yanı bu yani. Farkımız bu. Hepsi böyle neşeli, keyifli insanlar.
Şimdi de Allah hepinizden razı olsun. Bizi takip edenlere de buradan hepsine selam göster- gönderiyoruz. Ve şimdi de toplantıya geçiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Kap. Evet, tamam. Arkadaşlar e, hepinizin bayramını kutlarım. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim arkadaşlar. E, ortam dışarıda soğuk olabilir de buradaki ortam gayet sıcak. Sıcağın etkisiyle beraber gençler de sağa sola gitmek istiyor. Biraz muhabbetinizi böldük sizin ama. E, öncelikle arkadaşlar e, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. E, gelenekselleşmiş bayram kahvaltımızda buluştuk, bayramda buluştuk, e, bayramlaştık. Bu tür organizasyonların kadrini kıymetini bilelim inşallah. Ee, çok fazla söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Ee, en son bir futbol turnuvası düzenledik. Yorucu bir tempoda gitti. Yaklaşık, yaklaşık altı haftayı buldu. Ee, kazanan takımı tebrik ediyoruz tekrardan. Ee, bu turnuva bize çok şey kazandırdı arkadaşlar. Yani birlik, beraberlik, arkadaşlık, dernekte yani e, köyde hiç görmediğimiz arkadaşları e, gördük. Bu bizim için büyük bir değerdi. Mehmet dayı bir tane takımda bir arkadaşı gördü, dedi bu kaçak oynatıyorlar bunlar dedi. Herhalde e, Hacı Ahmet'in takımındaydı. Yani ben hiç görmemiştim. Kimse görmemişti. Ya o arkadaşı görmek bile çok ayrı bir güzellik yani. Yani futboldan dolayı biz bu arkadaşları gördük. Yeni yeni gençler gördük. Yeni yeni simalar tanıdık yani. Ee, bunun bu şekilde süre gelmesini e, ben şahsen diliyorum yani.
Yine o zaman geldiği zaman yapalım yapmayalım e, şey yine yönetimin elindedir arkadaşlar. Bu konuda tek merci nokta odur. Bundan sonra arkadaşlar şimdi biz piknik için e, bayağı bir girişimlerde bulunduk arkadaşlar. Şimdi e, en son Tayakadın'da bir piknik alanı bulduk. Şu an o vatandaş da diyor ki ben diyor e, Orman Bakanlığı'ndan diyor izin alamıyorum. Yani ateş yakmanız yasak diyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz diyor. Yani bunu diyor aslında böyle bir genelge yoktu ama diyor e, bu genelge çıkınca diyor bizim de size yani piknik tüpü bile getirmeniz yasak diyor şu anda yani. Yani biz bu pikniği bu sene de yapamıyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani ben de çok istedim. Özellikle kadınların birbirini görmesi, çocukların gün boyu kaynaşması açısından çok önemliydi. Gelecek sene yani bunu yazın girişinde yani hani altıncı ayın başında e, önlemini alıp yapacağız inşallah. Yani bunun bilgisini net vereyim buradan. İkincisi arkadaşlar yönetimi biz biraz daha e, güncelledik. E, yönetimde daha renkli arkadaşlar olacak. Bir gençlik komisyonumuz var. O da devreye girdi bundan sonra. Yani biz bundan sonra dernekte işte üniversiteye giden çocukları tespit edeceğiz. Burs komisyonu tamamen kuracağız yani. Ee, ihtiyaç sahibi e, vatandaşlarımızla ilgileneceğiz. Bundan sonraki süreç dernekte tamamen e, bir zamanlar dernek mağdurdu. Derneğin elinden tuttunuz. Şimdi dernek mağdur olan insanların veya sosyal aktivite yapmak isteyen e, herkesin elinden tutacak. Bundan sonraki süreç budur. Az konuşalım, çok faaliyet yapalım diyorum. E, söz almak isteyen arkadaşlar yoksa e, programı kapatalım arkadaşlar. Yine muhabbetinize devam edebilirsiniz. E sen şuraya bir yere geç.
Birileri konuşsun ya.
Ha?
Söz almak istemiyor mu böyle? Abi, duygularını düşüncelerini anlatmak istemiyor mu?
Yok. Söz ver ya.
He.
Dayı söz almak istiyor musun?
Yok, yok, yok.
Teşekkür ederim.
Hı-hı. Bayramla ilgili görüş belirtmek. <laughs>
Abone yap. Abone yap ki sayı artsın, ses daha iyi çıksın.
Evet, doğru söylüyorsun.
Yani al sırayla isimleri yaz, abone yap.
Ya onu itiraz ediyorlar ya.
He, yok yok.
Vallahi.
Ayda bir tane.
Ee, <laughs> Tagoçi, var mı böyle bayramla ilgili düşüncelerini anlatan?
Her şey çok iyi. Bayramlaştık, büyüklerimizi gördük. Mutluyuz.
Selim.
Herkese iyi bayramlar abi.
Ee,
Abi katılımınız için teşekkür ederiz. Herkese hayırlı bayramlar dilerim. Tüm İslam aleminin bayramını kutlar, hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederiz.
Allah herkesin bayramını, bütün İslam aleminin bayramlarını kutlarız. Allah razı olsun bu güzel ortamda da.
Tirkidin'deki bayramlaşma mı güzel, burada mı?
Ya vallahi eskide de eskine göre güzeldi, burada da buradakine güzel. Tabii eskide daha iyiydi, akşama kadar oynardık böyle çocukken. E şimdi geçti onlar.
Değil mi?
Şimdi bizim çocuklar o olayları bilmiyorlar. Köy yaşantısı.
Yok yok, mesela köydeki bayramlaşmayı mı özlersin, buradaki?
Ya vallahi köydeki bayramları daha özlerdik yani
Onun yerini hiçbir şey tutmaz.
Ne? Değil mi?
küçüklüğünden yani.
Vallahi.
Onun yerini asla hiçbir şey tutmaz. Yani o eski bayramlar yok.
Onun tadı ayrıydı, tadı başkaydı.
Ha, o, o lazım bize. Nasıldı?
Tadı elimize bir hafif bir küçük patpatı geçtiği zaman bize ne elimize keleş. O kadar zevkli bir şeydi.
Ha.
Ama şimdi hani her şeyin tadı bitti. Geçti.
Ya doğru söylüyorsun.
Allah sonumuzu hayır etsin. Boş ver. Şimdi de iyi, şimdi de güzel. Geldik hepimiz görüştük, büyükler, küçükler.
Ha.
Allah herkesten razı olsun.
Değil mi?
Allah de Allah derdine değerine de daimi etsin inşallah.
Dernek, o dernek olması çok güzel. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah, eyvallah.
Herkese bayramlar.
Abi cümleten görüşürüz inşallah.